Oğlum nereye?
Antrenmana.
Erken değil mi?
Değil.
Bekle ben bırakayım.
Kendim giderim.
Al eşyalarını defol git kocanın yanına. Yarın şirkete de gelme sakın.
Reyhan!
Okan?
Ben sana abinle konuşmayacaksın demedim mi? Ha?
Niye kimseyle geçinemiyorsun ki?
Aa, merhaba Reyhan teyze. Yusuf almaya mı geldiniz?
Evet canım.
O koçtan izin alıp erken çıktı.
Öyle mi?
İyi günler.
Of oğlum aç şu telefonu ya.
Yeni oyuncumuz Asıl Kralıymış biliyor musun?
Harika. Yusuf. Oğlum annenin haberi var değil mi buraya geleceğimizden?
Var var.
Allah kahretsin. Neredesin Yusuf? Yusuf! Of Yusuf ya.
Merhaba Reyhancığım.
Ha, merhaba Zümrüt Hanım. Yusuf Yalı'ya geldi mi, haberiniz var mı?
Aa, hiçbir fikrim yok, ben yoldayım. Ama meraklanma, takılmıştır bir yere.
Tamam, haklısınız.
Aa, Reyhancığım bir dakika, ben de sizi arayacaktım. Eğer akşam uygunsanız sizi yalıya yemeğe bekliyoruz.
Abim?
Sorun yok, merak etme. Sen Okan'a söylersin değil mi?
Okan şehir dışında. Ama biz Yusuf'la geliriz.
Olur. O zaman akşama yemeğe bekliyoruz sizi.
Tamam.
Görüşürüz.
Akşam Yalı'ya yemeğe gidiyoruz. Neredeysen direkt oraya gel. Onur.
Merhaba.
Yusuf'u gördün mü bu akşam?
Yok, dün beraberdik ama bugün hiç görmedim.
Eve gitti herhalde.
Haber veririm geldiğinde.
Mersi.
Tamam, sakin.
Çınar, delireceğim.
Tamam, sakin ol, panik yapma bu kadar. Ya Yusuf koskocaman çocuk, arkadaşlarıyla bir yerde takılıyordur. Hadi ara bir daha.
Efendim anne.
Oğlum neredesin? Öldüm meraktan.
Ha, ben yalıya gidiyorum. Mesaj atmışsın ya.
Tamam, biz de geliyoruz.
Ne olmuş?
Yalıya geçiyormuş.
E dedim sana, boşu boşuna telaşlanıyorsun. Hadi biz yalıya geçelim. Fazla telaş ediyorsun.
Çınar, abim sorun çıkarmaz değil mi? Vakit kaybetmeden Toprak'la konuş. Onu hala ne kadar sevdiğini bilsin.
Haklısın.
Aşk. Hiç ummadığında çalıyor kapıyı. Sonra istediği kadar kalıp can isteyince de çekip gidiyor. Sen de böyle kalıyorsun çaresiz. Ama yine de aşk iyi bir şey.
Güzel bir şey.
Güzel.
Ve çok zor.
Zor.
Biliyorum işler çok karışacak. Ama ben toprağın ne zaman yüzünü görsem, ne zaman kokusunu içime çeksem ayrılmak o kadar zor oluyor ki.
Bu da deli ediyor beni işte.
Aşkına sahip çık Çınar. Yoksa çok pişman olursun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Mehmet abla.
Afiyet olsun.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk anne. Hoş geldin Okan.
Hoş bulduk.
Okan? Ben seni şehir dışında sanıyordum. Onun için çağırmadım yemeğe.
Ben çağırdım Okan abimi. Biz maçtaydık ya. Ondan sonra da çıkışta buraya geldik.
Benim Ankara'daki duruşma yarındı. İptal olunca ben de gitmedim.
Aa, isterseniz masada devam edelim sohbeti.
Tabii efendim. Buyurun.
Ben de şu çocuklara bakayım anne.
Tamam evlatçığım.
Ben de Necip Bey'i çağırıyorum izninizle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.